Şimdi pencere yok burada. Onun için pencere geçiyoruz. Kesik duvarlara bakmıştık. Şurada bir sıkıntı vardı. Oraya bakacaktık. Şimdi buradan plana göre bakın. Şu kolonlar sabittir. Hiçbir zaman yeri değişmez. Bu kolonun duvar burasında. Bu kolonun ise uç tarafında. Yukarıda biraz daraltılmış. Biz de yapabiliriz. L Enter'la şu sıvayı tutup aşağıya çekebilirim. F8 aç. Buraya bırak. Şimdi S Enter'la komple şu sağa tıkla. Buradan tut. Buna bırak. Tabii ki şunu alıyoruz ve şuna bakıyoruz. Şunu şu kısmı şöyle getireceğiz. Şunu buraya getireceğiz. Şunu buraya, bunu nokta nokta taşıyabiliriz. Şu noktasını şuraya, bu noktasını buraya getirdiğimizde bunu da taşımış olduk. Şimdi kesik duvar olarak o vardı. Onun dışında başka bir şey yok. Gerçi şu 3 tanesi vardı. Onlar düz. Şimdi şunu şöyle bir şey yapalım. L Enter'la şuradan tutup karşıya bırakalım. EX Enter'la şunu düzeltelim. Yoksa birleştirmede sıkıntı çıkar bize. Burada var mı? Var. Yine L Enter. Karşı dik bıraktım. EX Enter, Enter. Tamam, bunu da alalım. Şimdi kapı ve pencere yerleştirdik. Kesilmiş duvarları da yerleştirdik. Duvarları yerleştirdik. Başka? Şimdi kapı pencere olmadığına göre şu girinti çıkıntıları yerleştireceğiz.